Perge Antik Kenti kazılarında ortaya çıkarılmış, İsa'dan sonra 2. yüzyıla tarihlenen İmparator Rahibi heykeli mermerden yapılmıştır. Perge Tiyatrosu'nda orkestrada bulunmuş Claudius Vibianus Tertullus'u onurlandırma yazıtında, Demiurgos olan Tertullus ve Vibian'ın oğlu Museion'un üyelerine rahip olarak da hizmet etmiştir. Doğal boydan küçük olan bu heykelde ince gözenekli mermerden baş, kireç taşından gövdeye oturtulmuştur. Portre üslubundan, özellikle de göz bebeklerinin plastik işlenişinden dolayı heykel, geç Hadrianus dönemine tarihlenir. Plintin ön yüzündeki yazıt Helenistik döneme tarihlenir. Ya farklı bir mermerden olan baş, orijinali portre başla değiştirilmiştir ya da daha başka bir kişinin portresi işlenirken göz bebekleri plastik işlenmiştir. Figürün Afrodit halkalarının görüldüğü uzun boynu ve vücut formu da geç Helenistik dönemin özelliklerini göstermektedir. Bu salonda sergilenmekte olan mermer eserlerde Perge'de yapılan araştırma ve kazılarda bulunmuş. Milattan sonra 2. yüzyıla aittir. Salonda Apollon, Tike, Artemis, Athena, Zeus, Hera, Afrodit, Nemesis, Higia, Serapis, Hermes, Horus, Isis heykelleri sergilenmektedir.